Çünkü şuna inandırılmış, izledikleriyle, maruz kaldığı reklamlarla. Tüketmezsen var olamazsın. Tüketmek seni mutlu eder. Mutluluk, tüketim ilişkisi. Böyle kurulmuş. Ama her şey tüketilebilir bak. Kutsal da tüketilebilir. Onun haricinde değerler de tüketilebilir. Meta, her şey meta haline getirilebilir bir dönemde yaşıyoruz. Outlander diye bir diziden bahsetmek istiyorum. Tam da burada. Ya ne alakası var diyecektir belki izleyenler. 1700'lü yılların İskoçya'sında geçen bir dizi nasıl tüketimle ilgili olabilir ki? Ya bir savaş hemşiresi savaştan gelmiş, evlendiği işte elemanla diyeyim, yeniden balayına çıkmışlar. Bir yere gitmişler, o yerde bir taş var, kutsal bir şey galiba, dokunduğu zaman kendisini 1960'lardan ya da 50'lerden 1700'lü yılların İskoçya'sına götürüyor. Şimdi dizi sana 1700'lü yılların İskoçya'sını nasıl gösteriyor? Giydikleri kıyafetler, ondan sonra İskoç manzaraları. Oo, öyle bir sunuyor ki sana. Ardından sana İskoç müziği. Yani bir İskoç propagandası bu kadar yapılabilir, tamam mı? Şimdi onu izleyen insanlarda bir de bakıyorsun ki işte şarkı listelerinde Kelt müzikleri çıkmaya başlıyor.
Aa evet, bir de çerezler var abi, bu meseleyi de konuşmak lazım.
Tabii, tabii.
Yani izlediklerimiz, girdiğimiz siteler,
Tabii ben o konuya ayrıyetten değineceğim.
o veriler, o evet bu meseleyi de konuşalım.
Veriler, dataların nasıl kullanıldığını vesaire konuşalım.